Merhaba arkadaşlar, şu anda çok güzel bir yerdeyiz. Burası Alimos, yan tarafı Pani. Pani, Atina'nın en pahalı semtlerinden bir tanesidir, en güzel semtlerinden bir tanesidir. Çok bilinmez, duyulmaz. Golden vizeciler bilmez. Ama Atinalılar bilir. Pani çok çok kaliteli bir semttir. Belki de Atina'nın en güzel semtlerinden bir tanesidir. Pani şöyle bir semt. Paleofaliro'nun Paleofaliro, Kalamaki, Alimos eski havaalanının bulunduğu yerden başlayan bir tepelik var. Orası Pani. Çok güzel. Alimu Caddesi var büyük. Bilenleriniz için söylüyorum. O Jumbo'nun bulunduğu yerin arkası Pani'dir. Biz de oraya çok yakınız şu anda. Burası 69 metrekare, iki yatak odalı, park yerli bir daire. Gelin biraz gezelim. Çok mobilyalı teslim ediliyor. Burasını biraz detaylı anlatalım. Şurası buzdolabı, dolaplar, fırın. Bunları çıkartayım daha rahat görün diye. Havalandırması. Yeni yapılmış, renove edilmiş, güzel bir renovasyon yapılmış. Ucuz bir şey değil. Burasını mimar yapmış. Buradaki detaylar aynı şekilde güzel. İçerideki odaya gidelim. Klimalı. Doğalgaz kurulumu yapılmadı daha. Burası ufak bir oda. Bir çocuk odası diyebiliriz. Buradan balkona çıkalım. Burası balkon. Böyle çepeçevre gidiyor. Bu tarafı görelim. Burası birinci katta. Yalan, ikinci katta. Kusura bakmayın. Çepeçevre balkonu var. Evin diğer kısmına gidelim. Çok temiz bir renovasyon yapılmış. Çok güzel detayları var evin.
Costa.
Burası yatak odası. Dolabı. Çok güzel, dediğim gibi çok güzel zevkli detaylar yapmışlar. Çok güzel yapmışlar, bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Işık yanmıyor. Banyosu böyle.
Burası değil. Yalan. Yalan oldu bizim işimiz. Çekmece zannettim. Burası çok derin bir dolap. Burada çamaşır makinesi var. Yerler, burası duş alanı. Burada da çok güzel detaylar yapmışlar. Ben bu yilleri çok seviyorum. Bu da elektrikli bir kalorifer. Çok güzel aynaları, lambaları çok güzel yapılmış. Çok güzel, çok güzel bir daire. Bir dakika. Fiyatı 265 bin euro. Kiralansaydı 700-800 euro alırdı. Çünkü niye? 69 metrekare olduğu için. Onun dışında evrakları hazır, teslime hazır ve satışa hazır bir daire. Bundan sonra üst Glifada'da ve Glifada'da iki tane daire var. Glifada'da teslim edebildim. Bugün videosunu çekeceğimiz ve teslime hazır olan. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.